Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mısır unlu çıtır sigara böreği yapıyoruz. Ben 2 yufka kullandım. Yeterince beyaz peynir, 1 su bardağı mısır unu, 1 su bardağı da süt kullanıyoruz. Bir yufkayı 8 eşit parçaya kesiyoruz. Diğer yufka ile beraber kesersek daha kolay olur. Yufkaların içine peyniri dolayıp, herkes bilir bunu, sigara böreği sarmasını. Süte batırıyoruz öncelikle. Sonra mısır ununa batırıp iki taraflı kızartıyoruz. Yağımızı çok koymamıza gerek yok. Fazla yağlı olmasın. İnanın ki o kadar güzel oluyor ki çıtır çıtır güzel. Çay saatimizde, kahvaltılarımızda, 5 çayında tüketebileceğimiz çok güzel bir çıtır sigara böreğimiz oluyor. Çıtır çıtır çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin derim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.